Herkese merhabalar. Bugün duvardan geçen kabloları tespit eden bir alet yapacağız. Aynı zamanda mesela kopuk kabloların nereden kopuk olduğunu da falan da tespit edebileceğiz. Hemen malzemelere geçelim, fazla uzatmayalım. Şöyle e, üç tane B C beş yüz kırk yedi olmazsa olmazımız. Çok e, B C beş yüz kırk yediler. Bir tane led, bir tane de anten. Anten dediğim kablo şu şekilde. Bu on, on beş santimlik normal kalın bir kablo. Hemen transistörlerimizin bacaklarını bükme işlemini geçelim, sonra geri dönelim. Şu şekilde bağlantımızın kolaylaşması açısından şu şekilde transistörümüzü büktük. Şimdi, e, şuradaki transistörümüzün en sağ bacağından şuradaki transistörün orta bacağını lehimliyoruz. Lehimledik. Üçüncü transistörümüzü alıyoruz. Tekrar bu ikinci transistörün en sağ bacağından buradaki, e, orta pini lehimliyoruz. Onu da lehimledik. Şimdi şuradaki transistörümüzün şu şekilde bükeyim. Transistörümüzü yerleştirdik. Sonra ledimizin artı kısmını, artı kısmı her zaman uzun pin olur. Uzun pini şu şekilde açalım. Şurası artı, şurası da eksi girişi. Eksi girişi üçüncü transistörümüzün en sol bacağını lehimliyoruz. Biraz geriden yapayım. Tamam. Sonra e, e, artı uçlarını birleştirmemiz için şöyle bir kablo alıyoruz. Bir tane ledden, ledin artı kısmından lehimliyoruz. Led tamam. Sonra ikinci bacağımızın sol bacağını lehimliyoruz. Şu şekilde bükelim. Şu şekilde tüm transistörümüzü şu şekilde lehimledik. Görüyorsunuz.
Netleyebilirse aynen. Şurası A artı üç nokta yedi volt girişimiz. Şimdi şu pinden antenimizi bağlayacağız. Anten, şu antene bir kablo çekip geliyorum. Şu şekilde kablomuzu çektik. Maalesef bu, e, kalın tipi tek damarlı kablolar lehim tutmuyor. Onun için iyice sarıp lehim yapmayı deneyin. Az çok tutacaktır. Şu birinci transistörün şu anten girişini birinci transistörün orta bacağına lehimliyoruz. Şu şekilde. Devremiz bitti, bu kadar. Kondansatör, direnç falan hiçbir şey girmeyecek. Burası eksi girişimiz. Pardon, artı girişimiz burası. Şurası da eksi girişimiz. Hadi teste geçelim.
Şu şekilde güç girişlerini yaptık. üç nokta yedi voltluk bir liyon pil kullandım. Şu şekilde artı girişlerini, eksi girişlerini zaten göstermiştim. Anten kablosuna veya antene dokunmayın. Çünkü parazit yapar. Sonuçta sizde de bir e, enerji var. Onu da algılar. Şimdi duvarımız bu. Çiçekli. Her neyse. Şu şekilde yaklaştırıyoruz. Burada e, ışığın anahtarı var. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Şurada güç girişi var. Başka tarafa götürüyorum. Led yanmıyor. Gördüğünüz gibi led yanmıyor. Tekrar anahtar kısmına getirdim. Led yanıyor. Kamerada açılıp kapanma, e, kapanabilir. Bu kameranın F P S ile alakalı. Şimdi şurada bir üçlüğümüz var. Üçlüğümüzde güç var. Hemen getiriyoruz, bakıyoruz. Led yanıyor. Yani zaten enerji geldiğinde, yani enerji saptadığında led yanacaktır. Yanıp sönmeyecektir. Kamerada öyle gözüküyor. Bu şekilde uzaklaştırıyoruz. Enerji gidiyor. Tekrar yakınlaştırıyoruz. Enerji geliyor. Yani ışık yanıyor. İşte videomuz bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Yorumlar kısmı hizmetinizde. Hoşça kalın.